Gamze öğretmeniniz. Bugünkü dersimiz matematik ve konumuz paralarımız. Haydi gelin birlikte paralarımızı tanıyalım. Kırtasiyeye gidip ihtiyacınız olan şeyleri aldığınızda veya alışveriş yaptığınızda karşılığında ne verirsiniz? Tabii ki de para öderiz, değil mi? Alışveriş yaptığımız zaman bunun karşılığında onun ücreti olan parayı öderiz. Paralarımız kağıt paralar ve madeni paralardır. Türk lirasının sembolü bu şekildedir. Lira kısaca büyük harflerle T L şeklinde gösterilir. Kuruş ise kısaca küçük harflerle K R şeklinde gösterilir. Madeni paralarımızdan başlayalım. Değeri en büyük olan madeni paramız bir liradır ve ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekildedir. elli kuruşun ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekildedir. yirmi beş kuruşun ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekildedir. on kuruşun ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekildedir. beş kuruşun ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekildedir. Değeri en küçük madeni paramız da bir kuruştur ve ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekildedir. Normalde pek kullanmayız bir kuruşu. Evet, size bir sorum olacak. bir lira kaç tane elli kuruştur? Düşünelim bakalım. Evet, bir lira iki tane elli kuruştan oluşur. Peki bir lira kaç tane yirmi beş kuruştan oluşur? Evet, bir lira dört tane yirmi beş kuruştan oluşur. Peki bir lira kaç tane on kuruştan oluşur?
Evet, bir lira on tane on kuruştan oluşur. Geldik kağıt paralarımıza. Değeri en küçük olan kağıt paramız beş liradır ve ön yüzü ve arka yüzü bu şekildedir. on liranın ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekildedir. yirmi liranın ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekildedir. elli liranın ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekildedir. yüz liranın ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekildedir. iki yüz liranın ön yüzü bu şekilde ve arka yüzü de bu şekildedir. Aynı zamanda değeri en büyük kağıt paramızdır. Haydi sizinle birlikte madeni paralar ve kavanozla bir etkinlik yapalım. Hangi kavanozda bir lira var? Bakalım kim bulacak? Evet, bu kavanozda iki tane elli kuruşun birleşmesiyle bir lira var. Peki bu kavanozların hangisinde bir lira var? Evet, ortadaki kavanozda dört tane yirmi beş kuruşun birleşmesiyle tam bir lira var. Peki bu kavanozda kaç kuruş var acaba? Evet, bu kavanozda elli kuruş, yirmi beş kuruş daha yetmiş beş kuruş var. Ben bir ekmek aldım ve bu parayı ödedim. Acaba ben kaç para ödedim? Evet, harikasınız. Tabii ki de bir buçuk lira ödedim. Ben bir çanta aldım ve bu parayı ödedim. Acaba bu çantanın fiyatı ne kadarmış? Evet, elli lira, on lira daha altmış lira. Süperiz. Ben bir top aldım ve bu parayı ödedim. Acaba bu top kaç para? Evet, bu top yirmi lira, on lira daha otuz lira. Süpersiniz. Bence bu işi kaptınız. Benim size bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bir dahaki derste süper bir şekilde buluşalım. Hoşça kalın.